Eğer evinde tadilat yaptırmak istiyorsan bu beş hatayı sakın yapmamalısın. İlk hata planlama ve tasarım olmadan direkt tadilat sürecine başlamak. Bu durumda aslında evine tadilat yaptırmıyorsun, tam tersi deneme yanılma yöntemiyle işini ilerletmeye çalışıyorsun. Ki bu durumda kesinlikle zararlı çıkarsın. İkinci konu ucuz malzeme kullanmak. Ucuz malzeme size tekrar masraf çıkarmaya, sinir bozukluğuna ve prosedürün uzamasına sebebiyet verir. Üçüncü konumuz ucuz iş gücü meselesidir. Bakın, ucuz iş gücü en pahalı hatanıza dönüşebilir. Hiçbir uzman ve işi bilen usta size piyasanın standart fiyatlarının altında çalışmayacaktır. Dördüncü konumuz ise altyapıları göz ardı edip tamamen görselliğe odaklanan arkadaşlardır. Sadece projenin görselliğinden size bahseden arkadaşlara mutlaka güvenmeyin. Altyapı ile ilgili konuşan kişi emin olun görselliğe de fazlasıyla önem veriyordur. Söz konusu ev tadilat ise en önemli faktörlerden bir tanesi altyapıdır. Örnek vermem gerekirse izolasyonlar, tesisatlar, elektrik tesisatları, su tesisatları ve kanalizasyon gibi tesisatlara çok önem vermek gerekiyor. Bu hususlara dikkat edilmezse eğer bütün güzellikler, tasarımlar ve emekler bir anda hepsi yok olabilir. Beşinci konumuz projenin mali ve zamansal yönetimi olmaması. Projenizin her uzadığı gün cari masraflar da beraberinde gelecektir ve bu maddi açıdan sizi yıpratacaktır. Eğer bu bahsettiğim beş maddeye dikkat ederseniz gelecekte karşınıza çıkacak problemler minimalize olabilir. Eğer piyasada karşınıza çıkan düşük fiyat teklifleri değerlendirmek istiyorsanız iki kere düşünün. Ben İç Mimar Hamit YAMRALIOĞLU. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Mutlaka cevaplayacağım. Görüşmek üzere.